Şuna baksana ay maşallah. O değil de ben sola gidiyordum. Nasıl sağa geldim bilmiyorum. Agam silah var mı? Hay Muhsin'ine tüküreyim Muhsin'ine. Şurada ne var? Bir otomatik bir şey var. Okey. Aga bir şey diyeyim mi? 3 set buldum ya chat. Ben direkt topuk yaparım bu arada. Valla. Bak bak. 3 setim var, loot'um var. İyi leş alayım. Vay efendim şöyle böyle uğraşamam şu an. Kaç direkt. Agam bu loot'u başka nerede bulacağız ya? 3 set M4 yeter bize. Adam S12 oynuyor dayı. Aa, DP'li bot. Devam. Bu oyun bana çekiççi dayı verdi. Bak. Bak sen bana çekiççi dayı verdin. Allah Allah.
I'll blast them away.
Agam sen manyak mısın? Can lazımdır abi. Agam adam kaykayla zıpladı bildiğin yüzünden ya. Ben gidiyorum. Vay mızıkçılık yapıyor bu.
Agam bu adama değmiyor ya.
I'll blast them away.
Ne yapıyorsun? Tarzan Legzo. Bu da ayrı bir manyak. 6 leş. Ya siz bana çekiççi dayı verin. Yarısı bende.
I'll blast them away.
Bir şey diyeyim mi? Oğlum sen nasıl vurdun bana öyle? Aga bu taramalı bu kadar güçlü müydü?
I'll blast them away.
Temiz 9 leş.
I'll blast them away.
Bir kişi daha öldü. Haydi bakayım. Şimdi agalar Ferdi kaçar. Diğer taraftan leş alacağım. Daha 4 dakika var. Ya buradan leş gelmeyecek ya başka. 11 leş var. Bir de diğer tarafa gidip azıcık da oradan vurursak bir 20 leş yapabilirim maç. <laughs> Ultiyi açabilirsin ama öyle de bilirsin. 12 leş.
Bak bu acıttı beyefendi. Böyle sinek ısırığı gibi geldi ama acıttı. Agam yanlış yere baktım ya. Kafama geleydi gördük. Bekle şu canı basayım, ben sana kafa göstereceğim, bekle. Abi sadece kafası gözüken adama body nasıl gidebiliyor? Bir buggy. Ya abi çok mantıksız değil mi ya chat? Sizce? Çok saniyeli gibi atıştı böyle. Ben sıkamadım bile. Daha kafayı çıkarmadan attım. Gidene kadar çıktı. Alandayız agam. Güzel. Ya abi. Senin şansın senin. Aa, Şiin'den vurdum. Katan 2754. Şiin'den vurdum, öldü chat. Şiin'den. Haydi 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 15 leş. Ama beyefendi niye böyle yapıyorsunuz? Benim arka lastiğimi kim patlattı gene ya? Bak cidden benim lastiğimle alıp veremediklerini bilmiyorum. Victör. Victör.
Buna bile. Maç sonunda bütün Victor'lar toplaşıp mı geldiniz? Victör. Sargıt'ın orada. Agam. Bir şey diyeceğim. Bak bu olmadı işte. Ne yapıyor la bu? Deli var. Deli var deli. <laughs> Manyak kaç tane vurdum kalkmıyor da yerinden ya. Harbi diyorum bak hala böyle. Victör. Victör. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. Den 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 den. Çünkü ben bir yılanım. Yılanlar çok tehlikeli hayvanlar. O zaman 19 eşvin gelsin ve artı 45. Tertemiz. Bereket versin. Bitti. 45 puan.